Merhaba arkadaşlar, ben Engin Eren. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda yine kuzenlerim var. Hemen başlayalım isterseniz. Tamam mıyız gençler?
Evet.
Şimdi gece vakti ya, gece vaktini sevmem. Bunu ayarlardan değiştirelim. Aha, kedi. Kedi mi neydi lan o? Kuzu.
Koyun.
Kuzu. E, survival oynayalım. Veya creative oynayalım. Bina kuralım. Arkadaşlar versiyon on üç nokta sıfır. Şöyle mağaralarda biraz gezinelim birkaç. Avcılık yapalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft T N T patlatacağız. Bomba patlatacağız. Bir sürü bina elde ettim. Öyle. Kaza kaza. Ya Minecraft. Ya. Lan niye zıplamıyor bu? Heh, tamam. Şöyle yanlış basmışım. Şöyle inelim. Ee, hemen isterseniz T N T patlatmaya başlayalım. Şuradan silahlara giriyorum. Tamam mıyız gençler?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi silahlardan. Kılıcım nerede lan benim?
Bak orada.
Ah, altın kılıç olsun. Altın balta olsun. Sonra altın e, pickaxe olsun. Işık dursun. Şu olsun.
Bak sen bir şey yiyor.
Aha. Dur. Ben bunu öldürürüm. Yakayım mı lan? Gel lan yakacağım seni. Ho. Her tarafını yaktım şimdi. Aha yanıyor. Anam ben de yanıyorum lan.
Kaçıyor.
Kaçamadım. Öldü mü lan yine? Aha yaş. Yazık la, suya atla lan, suya atla. Aha öldü. Et çıktı lan. Arkadaşlar hemen şöyle T N T'leri yerleştirelim. İlk önce küçük bir patlama yapalım. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Aha. Oo. Şimdi tamamen burayı ama yanlış. Böyle T N T ile
T N T'yle kaplayacağım.
her yeri.
Kuzu miyavlıyor. <laughs> Miyav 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 miyav. Kuzu miyavlıyor. Çok güzel bir Türkçem var. Arkadaşlar.
Hadi kaç.
Daha patlamayacaklar. İyice kaplayayım da. Arkadaşlar şimdi ben kaçacağım. Ödüm patlayacak biliyorum. Aha kaçın. Abi çok büyük patlama ya. Oo. Video donmuştur arkadaşlar. Veya ben telefon çökmüştür. Arkadaşlar o kadar büyük patlama mı olur? Atom bombası patlaması gibi.
Oha su açıldı.
Aha su dökülüyor lan.
Oha. O kadar döşedik.
Biraz daha mı döşeyelim?
Değil mi? O suya da döşe. <laughs>
<laughs> Suya döşe. Sudaki patlamıyor. Patlamıyor suda. Şöyle yere iki üç spawn atalım. Lan git lan.
Ne?
Lan dur. Heh.
Tamam yeter bu kadar.
Ne daha çok az mı? Geçenkinden daha büyük bir patlama yapacağım. Telefon çökecek.
Oha.
Yeter mi? Yetmez yetmez.
Hayır. Yetmez.
Biz bir kere daha ortadan ikiye böldük bunlarla. Abimle. Böldük. Bütün her yerine bundan dö döşedik iki saat boyunca. Bir patlattık daha ortadan ikiye bölündü.
Senin bir sürü abin var.
Evet. Ama abim yok. Aile olarak. Kuzenim olarak var. Berk abimi tanıyorsan.
Evet. Evet.
Onunla döşedik. Nereden tanıyorsunuz lan?
Tanıyorum. Tanıyorum.
Mevlüt dayımdan mı tanıyorsun?
Evet. Evet. Orada çalışıyor çünkü.
Evet. Hala çalışıyor mu?
Evet. Yedi başka bir yere taşındılar. Biliyor musun?
Vallahi onu bilmiyordum.
Evet.
Ama şimdi videodayız. Şimdi bana ne diyorlardır izleyiciler. Yeter lan yeter, çok fazla oldu. Şunu da alın da. Fırsatçı.
Kaçalım.
Patlatayım mı? Aha.
O patlıyor.
Şuradan izleyeceğim.
Bu. Bir sürü patlayacak.
Oo. Ya ben göremiyorum ki. Dondu.
Oha.
Arkadaşlar göremiyorsunuz olabilir. Videodan değil, bende de görünmüyor çünkü. Hayretler içerisinde bakıyorum şu an. Bitti mi? Oo.
Derine gitmiş. Oha, su basıyor. Su basıyor oha.
Yuh ya. Oha diyorum. Kanal reklamı yapma. Arkadaşlar ya bu nedir böyle, çok korkuyorum ben. Aa, Minecraft'tan korkan insan. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber atom bombası değerinde bir bomba patlattık. Yani derinler biraz siyah görünüyor ama bak. Oha.
Aha suya battım.
Yukarı çıkayım. Suyla beraber. Arkadaşlar bugün gerçekten sizlerle beraber çok güzel eğlendim. Farklı günlerde, farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.